Selamünaleyküm arkadaşlar. Nereye geçiyoruz? Selamünaleyküm. Nasılsın kardeşim?
Başkanım hoş geldin.
Barış abi nasılsın?
Nasılsın, iyi misin? Sağdayız başkanım, ne yapalım?
Bura bitmişti şimdi. Şurası dolu mu?
Bu dolu.
Şurada bir tane var. Şurada evi var, hazırlanıyor, gidecek o da. Şu Şu diyor ben mahkemelikim diyor.
Biraz sorun bu.
Ekber Allahu Ekber. La ilahe illallah. Allahu Ekber. Ve sahbihi ecmaîn. Ya İlahel alemin ve erhamer rahimin. Ya Rabbi ellerimize semaya değil, senin huzuru ilahini açtık. Yaptığımız duaları dergâh-ı uluyetinde kabule karin eyle Allah'ım. Allah'ım din ve devlet adamlarımızı hayırlı işler görmeyi sen nasip ve müyesser eyle. Birliğimizi, beraberliğimizi daim eyle. Ordumuzu, yurdumuzu muhafaza eyle. Hastalarımıza şifa, dertlerimize deva, borçlarımıza ihsan eyle Allah'ım. Ya İlahel Alemin, kentsel dönüşüm için çıkmış olduğumuz bu yolda bizlere kolaylıklar ihsan eyle ya Rabbi. Ya Rabbi buranın altyapı, uç yapısını yaparken her türlü burada çalışan kardeşlerimizi her türlü kazalardan, belalardan, afetlerden, musibetlerden sen koru ve muhafaza eyle ya Rabbi.
Kentsel dönüşüm alanımızdayız. Yükselici firmamız işinin neredeyse yarısını tamamladı. Tabii hummalı bir şekilde de çalışmalar devam ediyor. Bir taraftan boşaltılan evlerin yıkımları, bir taraftan da molozların buradan taşınması ve alanın düzeltme çalışmaları devam ediyor. Yüklenicimiz sağ olsun bugün bir işlerin kazasız belasız tamamlanabilmesi vesilesiyle bir kurban kesmek istediğini ifade etti. Biraz önce kurbanımız tekbirlerle kesildi ve hep birlikte de bu işlerin kazasız belasız bir şekilde tamamlanabilmesi için Cenab-ı Hak'ta niyazda bulunduk. Allah hayırlarını kabul etsin, Allah dualarımızı kabul etsin. Rabbim inşallah sağlık ve afiyet içerisinde burada inşaatların başladığını görmeyi ve akabinde de hak sahiplerine evlerini teslim etmeyi hepimize nasip etsin. Gerçekten de ne kadar şükretsek, ne kadar dua etsek azdır. 50 yıllık en az kanayan bir yara, çözülememiş, böylesine sıkıntılı bir bölgede Manisa tarihinin en büyük kentsel dönüşüm projesini hayata geçiriyoruz. Ve büyük bir halkımızın teveccühü ve desteğiyle bu projeyi hayata geçiriyoruz. Konut olma hakkı olanların %95,5'u, iş yeri alma hakkı olanların %100'ünün imzalarını, muvafakatlarını alarak bu proje yürüyor. %4,5'luk kısmın da büyük bir kısmı gayip ya da çok hisseliler, mahkemelikler uzlaşamadıkları için uzlaşamadılar. Yani neredeyse halkımızın tamamı projeye inandı, güvendi ve getirdi evlerini kendi rızasıyla boşaltarak bizlere, bakanlığımıza teslim etti. Ben bu projedeki destekleri, katkıları nedeniyle Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanımız Sayın Murat Kurum'a tüm hemşerilerimiz adına şükranlarımı sunuyorum. Çünkü Sayın Bakanımızın bu konuya özel ilgisi ve destekleri olmasaydı bugün bu aşamaya gelemezdik. Şüphesiz ki Çevre ve Şehircilik Bakanlığı Kentsel Dönüşüm Genel Müdürümüz, TOKİ Başkanımız, Genel Müdür Yardımcılarımız, Şehzadeler Belediyesi'ndeki mesai arkadaşlarımız, emeği geçen herkese ama herkese AK Parti Manisa milletvekillerimize çok teşekkür ediyoruz. Tabii ki bütün Türkiye'deki büyük projelerin mimarı, destekçisi ve hamisi Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a da Şehzadeler Şehri Manisa'dan selamlarımızı ve şükranlarımızı iletiyoruz. Hayırlı uğurlu olsun. İnşallah Allah tekrar kabul etsin. Rabbim mahcup etmesin diyor. Teşekkür ediyorum.